ManisaKulisHaber.com'dan herkese merhabalar. Bugün 18 Şubat Perşembe, bu haftanın ve bugünün öne çıkan başlıklarını hem Türkiye gündemini hem de Manisa'yı değerlendireceğiz. Yaptığımız haberleri sizlerle paylaşacağız diyelim. Başlayalım isterseniz. İlk olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Rusya lideri Vladimir Putin'le görüştü. Bu gündemin en önemli görüşmesiydi diyebiliriz. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Türkiye-Rusya ilişkilerini geliştirecek adımların ele alındığı görüşmede bölgesel meselelerde değerlendirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Dağlık Karabağ'da 11 Ocak mutabakatının takiben yeniden tesisi için çalışmaların sürdüğü, kara ve demiryolu ulaştırma hatlarının daha verimli olması için Türk ve Rus uzmanların Azerbaycanlı muhataplarıyla bir araya gelebileceğini ifade etti. Suriye meselesini en kısa sürede çözüme kavuşturmanın ortak menfaat olduğunu vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Libya'da da barış ve istikrar için oluşan fırsatın heba edilmemesi gerektiğine vurgu yaptı. Tabii bu haftanın en önemli gündem maddelerinden biri de Gara operasyonuydu. Yeniden tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı dileyelim. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin önemli açıklamaları vardı. Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'ye Gara operasyonu açıklamaları nedeniyle tepki gösterdi. Twitter'dan açıklamalarda bulunan MHP lideri Devlet Bahçeli, bilinmesini özellikle ve önemli isterim ki Cumhur İttifakı'nın ortağı olarak şayet Gara ile ilgili bir sorumlu aranıyorsa biz de varız. Bu sorumluluğun altına seve seve girmeye hazırız. Türk devleti Gara'da hata yapmamış, hıyanete bedel ödettirmiştir. Zilletin karın ağrısı budur. CHP, HDP, İYİ Parti ve diğer marjinal partiler Gara'da Türkiye'nin karşısında pozisyon almış, PKK'nın safına girmişlerdir. Sabun köpüğü nasıl eriyorsa bu partiler millet vicdanında o nispette erimiştir. Çakma devrimciler, çıkarcı yazarlar, yeteneksiz aydınlar yüzsüzce devleti suçlamıştır ifadelerini kullandı. Gördüğünüz gibi Bahçeli'nin açıklamaları çok sert. Ankara siyaseti fazlasıyla hareketli. Önümüzdeki günlerde de bu olayın daha devam edeceği ve hem muhalefetin hem de iktidarın birbirlerini eleştireceği noktaların olabileceğini söyleyelim. Ekonomiye geçelim. Merkez Bankası beklentilere paralel bir şekilde politika faizini değiştirmeyerek %17'de sabit tuttu. Merkez Bankası enflasyonda kalıcı düşüş sağlanana kadar uzun bir müddet para politikasında sıkı duruşun korunacağını yineledi.
Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararını açıkladı. Buna göre politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranı %17'de sabit tutuldu. Piyasadaki ağırlıklı beklenti de faizde değişikliğe gidilmeyeceği yönündeydi. Açıklamada 2021 yıl sonu tahmin hedefi dikkate alınarak enflasyonda kalıcı düşüşe ve fiyat istikrarına işaret eden güçlü göstergeler oluşana kadar sıkı para politikası duruşu kararlılıkla uzun bir müddet sürecektir ifadeleri kullanıldı. Merkez Bankası'nın bu kararı önemli. Çünkü zaten piyasada da beklentiler bu yöndeydi. Yatırımcıların biraz daha rahat ve güvenilir hissetmesini sağlamaya çalışıyor şu anda Merkez Bankası diyelim. Koronavirüs biliyorsunuz, koronavirüsle mücadele ediyoruz. Sağlık Bakanlığı da 17 Şubat'ın koronavirüs verilerini açıkladı. Rakamlara göre 649'u semptomatik olmak üzere 7325 yeni vaka tespit edildi. 17 Şubat'ta açıklanan verilere göre 649'u semptomatik olmak üzere toplam 7325 yeni vaka tespit edildi. Vefat sayısı ise 86 olarak kayıtlara geçti. Böylece Türkiye'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin toplam sayısı 27.738'e, vaka sayısı ise 2.609.359'a yükseldi. Tedavisi tamamlanan 7.209 hastanın daha taburcu olmasıyla toplam iyileşen hasta sayısı 2.496.833'e yükseldi. Toplam test sayısı 31 milyonu geçerken ağır hasta sayısı 1193 olarak kayıtlara geçti. Öte yandan hastalarda zatürre oranı da %3,6 oldu. Türkiye'de öne çıkan başlıklar böyleydi Türkiye gündeminde. Şimdi Manisa'ya geçelim. Manisa'nın ilk haberi de tabii ki koronavirüs. Koronavirüsle mücadele kapsamında biliyorsunuz hastalığın önüne geçilmesi için en önemli yol aşılama ve bu nedenle Türkiye'de olduğu gibi de Manisa'da da aşılama çalışmaları tam gaz devam ediyor. İlk olarak sağlık çalışanlarından başlamıştı aşılama süreci. 65 yaş kategorisine kadar gelen aşılama çalışmalarında Manisa'da bugüne kadar yapılan aşı 107 bini geçmiş durumda. Sağlık Bakanlığı'nın koronavirüs bilgilendirme sitesinde yer alan bilgilere göre Manisa'da aşılama çalışmasının başladığı ilk günden Perşembe günü saat 16'ya kadar yapılan aşı sayısı 107.638 oldu. Aynı tabloda aşının birinci ve ikinci dozu uygulanan kişi sayısı da yer aldı. Tabloya göre 107.638 doz aşı uygulanan Manisa'da birinci dozu alan kişi sayısı 92.644, her iki dozu da yaptıran kişi sayısı 14.994 oldu. Açıklanan rakamlara göre Manisa'da aşılanan kişi sayısının nüfusa oranı %7,42 oldu.
Sadece birinci dozu alanların oranı %6,38, her iki dozu yaptırıp aşılama sürecini tamamlayanların oranı ise %1,03 olarak gerçekleşti. Aşılama süreci böyle. Önümüzdeki hafta daha da bu aşılama çalışmaları ile ilgili haberleri göreceğiz. Çünkü okullar açılıyor 1 Mart'ta ve bu nedenle öğretmenlerin de aşılama süreci başlayacak. Manisa İl Milli Eğitim Müdürü'nü konuk almıştık, Mustafa Dikici'yi bu hafta. Kendisi de Manisa'da çok kısa bir süre içerisinde öğretmenlerin aşılanmaya başlayacağını söylemişti. Takip etmeye devam edeceğiz aşıdaki gelişmeleri. Şimdi bir diğer haberle devam edelim. Salihli'de bir DAEŞ operasyonu düzenlendi. Kamuoyunca bilinen IŞİD örgütüne yönelik bir operasyondan bahsediyoruz. Bu operasyonda 10 Şubat'ta gözaltına alınan Filistin uyruklu HA isimli DAEŞ militanı çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. DAEŞ terör örgütü üyesi olduğu iddiasıyla takibi yapılan Filistin uyruklu 26 yaşındaki HA'nın Salihli'ye bağlı Zafer Mahallesi'ne geldiğini belirleyen Manisa İl Jandarma Komutanlığı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ve Salihli İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri şüphelinin kaldığı adrese yönelik bir operasyon düzenledi. Operasyonda yakalanan şüpheli gözaltına alındı. 7 gündür jandarmadaki sorgusu devam ediyordu şüphelinin. Sosyal medya hackerlığı yaptığı saptandı. Sosyal medya hesaplarını ele geçirip bu hesaplardan örgüt lehine görüşmelerde bulunduğu ortaya çıktı. DAEŞ üyesi HA çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bir diğer habere geçelim isterseniz. Bu son haberimiz güzel bir haberle kapatalım bugün dedik. Spil bembeyaz, hepiniz balkonlarınızdan yine aynı zamanda Manisa'da caddelerden görüyorsunuzdur. Kar yağışıyla birlikte Spil Dağı Milli Parkı beyaza büründü. Manisa ve çevre illerden çok sayıda ziyaretçi ağırlıyor şu anda Spil Dağı Milli Parkı. Park çevresinde kalınlık 30 santimetreye kadar ulaştı kar kalınlığı. Güzel kar manzaraları sunan Spil Dağı Milli Parkı kar hasreti yaşayan vatandaşların ilgisini çekiyor. Günübirlik ziyaret edilen ya da bungalovlarda konaklama imkanı sunulan parkta vatandaşlar karın tadını çıkartıyor. Milli Park'ta yer alan 39 bungalov için rezervasyonların bir ay boyunca dolu olduğu belirtildi. Öte yandan bölgede kar nedeniyle zaman zaman kapanan yolların açılması için Manisa ve İzmir Büyükşehir Belediyesi ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. Gördüğünüz gibi günübirlik olarak gidilebilir, çadır kampı yapılabilir ama bu ay boyunca Mart'a kadar dolu diyelim. Bu bungalov evlerde kalmak biraz sıkıntı o yüzden. Ya günübirlik ya da çadırınızla birlikte gidebiliyorsunuz ve özellikle jandarma polis ekipleri uyarıyor. Kar lastiği ya da kış lastiği ya da kar zinciriyle birlikte Spil'e çıkabilirsiniz diyelim. Bugünün gelişmeleri bunlardı. Bir sonraki programda görüşmek üzere sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.